Sen ne yapıyorsun anneciğim? Aa, bu oyunla mı oynuyorsun hala? Niye sehpanın üzerinde oynamıyorsun? He? Koltukta rahat mı oluyor Karen? Bakayım. <laughs> Çok güzel ya. Sen bunu çok mu sevdin anneciğim? He? Çok mu sevdin bu evi?
Dur bir dakika anne, işim bitiyor. Sana vereceğim, beraber oynayalım.
He. Tamam, birlikte oynayalım, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam. Senin ne işin var peki? Ne işin bitiyor?
Oynamaktan şimdi yapacağım daha, değil mi?
Evet, artık uyku saatin geldi değil mi?
Daha sen onu diyecektin değil mi?
Evet, artık yatalım yavaş yavaş diyecektim.
Çantanı okunda hadi.
Evet, bence de benim bile uykum geldi anneciğim.
Anne bak ki.
Oynuyor musun anneciğim? Hadi ama birlikte oynayalım artık Karen.
Tamam.
Ah! O da ne? Ya! Ben de diyorum bu ses nereden geldi Karen? Karen ne yapacağız? Kocaman el gelmiş ya. Bu, bu ne bu böyle ya Karen? Sürekli bizim yanımıza geliyor. Bak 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 bak. Koş koş. Koş koş koş.
Ay.
Bak bak. Bak bak.
Ben buraya çıktım.
Ah geliyor geliyor, oraya da geliyor Karen. <laughs> Yavaş. Yavaş. Nereye gitti o? Nereye gitti o? Geliyor baksana.
Buradayım ben.
Orada mısın? Karen. Karen oyuncağına gidiyor. Oyuncağını almalısın. Koş. Topla topla topla. Bak geliyor geliyor. Nereden çıktı bu yine ya? Of. Koş odana götürelim. Koş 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 koş.
Tut şunu.
Tutayım mı? Sen götüremez misin? Ah masası kalmış. Parçalarını topla Karen. Masası kalmış. Koş. Koş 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 kaçalım. Kaçalım koş. Koş.
Geliyor mu?
Bilmiyorum, bakamıyorum arkama, korkudan ışığını yak ışığını. Allah düşürdün mü?
Yatağa çık. Yatağa çık.
Yatağa mı çıkaralım bunda? Ay geliyorum, bakmam lazım bir Karen, çok korkuyorum ya. Ah neredesin? Geliyor. Tepeye çıkmış Karen, kapının tepesine çıkmış bak ya. Karen. Karen. Bekliyor. Aa gelmeye başladı. Ha, korkuyorum.
Anne yatağın üstüne çık.
Hayır.
Üstüne çık. Yatağın üstüne çık.
Ay. Ay Karen ya, ne yapacağız?
Çıkıyorum.
Aa kocaman oldu bu.
Çıkıyorum. Çıkıyorum.
Ay. Karen, Karen çok korkuyorum. Ne yapacağız bu? Bak dibimize kadar geldi ya. Oda içi dolaşıyor bu Karen. Ne yapacağız kızım?
Bilmiyorum.
Baksana.
Neyse ben oynayayım.
Karen oyun vakti mi? Oyun sırası mı kızım? Kocaman el dolaşıyor evin içinde ya. Ee, gelirse görürsün. Üstüne gelirse bak yatağın dibinde dolaşıyor. Aa yukarı çıkamıyorum yoksa bu. Ha bak yatağın dibinde dolaşıyor Karen.
Ben çıkamıyorum.
Bak.
Çıkamıyorum.
Korkuyorum ya. Bunu neyle götüreceğiz Karen biz?
Ay, ah, bir şeyim şeymiş vardı ya.
He? Neyimiz? Çabuk söyle, neyimiz vardı? Çabuk. Söyle bulalım, neyimiz vardı?
Çiğli değilmiş.
Nerede?
Nerede? Orada mı? Karen ben gidemem onu almaya.
Gideyim gideyim.
Dur bekle. Ben sana söyleyeceğim. Şu an odanın içinde geziniyor çünkü. Ben sana söyleyeceğim, tamam mı? Biraz uzaklaşınca söyleyeceğim sana. Karen, Karen şimdi koş. Koş hemen al gel. Koş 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 koş. Dur bakayım nerede? Dur bakalım. Karen, Karen. Bir şey söyleyeceğim. Karen. Karen. Senin zürafanın yanında Karen. Bence şimdi yapmalısın. Sihir yapsana kızım. Sihirli değnek getirdik ya.
Koş koş. Arkadaş.
Olmadı, bir daha.
Arkadaşlar.
Bir daha.
Arkadaş. Yok.
Karen, gitti gitti, tamam sakin. Tamam bir daha yapma, bir daha gelir falan Karen. Of o neydi ya? Bir içeri bakalım mı gitmiş mi gerçekten? Ha? Ama sessiz ol.
Ay çok.
Ay düşüyordum Karen ya.
Adı koptu.
<laughs> Evet ödüm koptu. Yürü bir bakalım. Hadi.
Yemek.
Ay Karen sessiz ol tamam mı? Ay sessiz ol. Sessiz ol anneciğim. Sessiz ol. Yürü bakalım. Acaba gitti mi yoksa içeri mi gitti? Sence sihirli değnek işe yaramış mıdır Karen? He? Yok gibi sanki değil mi?
Gelmiş.
Hayır yok bak. Wow süper. Gitmiş.
Gidiyorum.
Çak. Çak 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 işe yaramış çak çak.
Da da da.
O zaman ne yapıyoruz? Gel o oyuncağı saklayalım hemen. Belki o da onun için geldi Karen. Ne yapmaya geldi acaba ya? Abur cubur falan da vermedik bu sefer. Ama sihirli değnek işe yaradı ha. Değil mi? Değil mi Karen? Yapma ağzını onu anneciğim.
Hmm.
Karenciğim. Karen. Sihirli değnek işe yaradı bu sefer. Çok mutluyum. Yapma kızım, ne yapıyorsun? Karen hadi çak. Çak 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 süper. Biz müthiş. Bak bir Karen. O sihirli değneği ver saklayalım. Cadı falan bulmasın bunu, tamam mı anneciğim? Sonra bunu kötüye kullanmaya çalışır. Ben buraya saklayayım bunu. Heh tamam. Hadi görüşürüz Karen. Sen güzel güzel oyna. Hemen birazdan geliyorum, yatacağız tamam mı anneciğim? Hadi bay bay.